Neden kimse hayatını toparlayamıyor? Bilimsel sebebi bu. Şimdi sana bir gerçek söyleyeceğim. Bu gerçeği duyunca hayatındaki her şey anlam kazanacak. Let's go. İstersen ciddiye alırsın ve değişirsin. İstemezsen kaydırır gidersin. Karar senin. İnsanlar tembel oldukları için değil, bilişsel yükleri yüzünden tıkanıyorlar. Bak, beyninde bir sistem var. Working memory, yani çalışan hafıza. Plan, odak, karar hepsi burada tutulur. Bu sistem aynı anda dört beş birimi yönetebilir. Hepsi bu. Ama modern hayatta kaç tane birim var? yirmi, otuz, kırk tane. Ödenmemiş fatura, cevap vermen gereken bir mesaj, yapamadığın iş, belirsiz ilişki, açık sekmeler, kafaya taktığın insan, bitmemiş konuşmalar, kendine bile itiraf edemediğin sorular. Bunların hepsi çalışan hafızanın RAM'ini tüketiyor. Sonra ne oluyor biliyor musun? Odak gidiyor, motivasyon gidiyor, zeka performansı düşüyor. Ve insanlar diyor ki ben niye bu kadar bitkinim? Cevap ne biliyor musun? RAM dolu. Peki çözüm ne? Bilimde adı geçen offloading teknik, yük boşaltma protokolü. Bu beynindeki birimleri dışarıya taşı. iki dakikalık bir sistem. Tekniği anlatıyorum. Her gün aynı saatte sadece iki dakika. Aklında dönen her şeyi hızlıca yaz. Yanına şu üç etiketten birini koy. Bugün bitir. Yarın planla. Bırak gitsin. Defteri kapat. Bitti. Peki beyninde ne oluyor? Working memory boşalıyor. Amigdala sakinleşiyor. Prefrontal korteks tekrardan tam kapasite çalışıyor. Netlik geliyor. Odak geliyor. Zihinsel enerji geri geliyor. Ve bu bilimsel olarak kanıtlandı. Bilişsel yükü yazıya dökmek odak performansını yüzde elli arttırıyor. Gün içi I Q'yu bile etkiliyor. Bu yüzden hayat toparlanıyor. Bu bir sihir değil. Bu beynin RAM yönetimi. RAM boşsa hayat akar. RAM doluysa hiçbir şey akmaz. Metot bu. Bilimsel açıklaması da bu. Let's go.